Merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. Bir yarım kalan hikayemiz vardı. Açmadığımız iki tane kostüm serisi vardı bu Jujutsu Kaisen'den. Hemen onları bir halletmeye çalışalım. 6000 elmasım var. Bilmiyorum yeter mi yetmez mi ama biraz hediyelerle falan belki ortalama bir şeyler yetiştirebiliriz. Şimdi 10 kere daha basalım. Demek ki kutudan çıkmıyor yani. Bilmiyorum kutudan çıkartan var mı ama kutudan demek ki çıkmıyor. Çıksaydı çıkardı. Bayağı bir harcadık çünkü. Bir bitene kadar harcayayım mı yoksa bir tanesini alayım mı? Şöyle bir biraz daha harcayalım. Bir bakalım nereye kadar çıkıyor. Belki bir ihtimal açtırabilir ikisini de. Zor ama. Aha! Verdi. Julian'ı verdi. Julian'ı verdi. Budur. Çok iyi. Oh be, tamam şimdi. Güzel. Eşofmanlı züppe seni. Oynayacağım birazdan, dur. Tamam, o zaman daha harcamaya gerek yok. Çünkü 1200'ümüz zaten var. Şimdi hangisi kaldı? Şu arkadaş kaldı. Bu kim? Xavier. Xavier'i de alıyoruz. Gönder değil. Xavier'i de şöyle alıyoruz. Surata bak. Sonra bunların olayı ne ya? Çok merak ettim. Galiba izleyeceğim. <laughs> Peki. Tamamladığın için tebrikler. Sana bir hediye hazırladık falan filan. Şimdi kalıcı eşya. Buradan bir şey yok. Deneme kartları. Bunları geç. Bize etkinlik mağazasını ver. Aşağı doğru şöyle in. Ne bunlar? Şimdi ben altına daha doğrusu parçalara ne alabilirim? 124 parçam var. Bir şey alamıyorum galiba. Bütün kostümler tamam değil mi? Bunları da almışız. Burada bir şey yok. Premium tedarik neymiş? Kalıcı eşya. Bunları ne zaman verecek bana? Hı? Yani normal şeyden falan mı verdi acaba? Dur şimdi şuradan bir çıkalım. Şuradan başarılara girelim. Galeriye girelim. Bunu buradan açalım. Melankolik. Başka? Diğerlerini nasıl açacağım bulamadım. Bunu da geç. Biraz bakalım elmas harcadığımız için bize bir şeyler vermiş mi? Çerçevesi var. Böyle bir şey. Bu S27 ilk yüklememiş. Onu geç. Tamam. O zaman bir şey kalmadı. Bir daha şuraya bir bakalım. Burada bir şey yok. Etkinlik mağazasında göremiyor da olabilirim. Bunlar ne? Bunlar Ne veriyor? Ha, seçiyoruz buradan. İyi oyundu. Harika oyun. Güçlendirmeyi ben alacağım. Haritaya dikkat et. Kaplumbağaya saldır. İyi oyundu. Harika oyun. Şunu al. Peki hepsi aynı mı? Farklı farklı mı yoksa? Hepsinde aynı seçenekler mi var? Ses mi farklı sadece? Aynen. Sesleri farklı. Şu şeyin sesi hoşuma gitmişti. Nerede o? Bir tanesinin sesini duyuyordum ya. Dur neyse. Tamam, şimdi şeye geçebiliriz. Bu arada yine kod var arkadaşlar. 50 tanenin az olduğunu söylediğiniz için onun sayısını 200'e çıkarttırmaya çalışacağım. Şimdi yazıp çıkartırlar diye düşünüyorum. Yani 200 tane artık deneme kartı olacak. Videonun herhangi bir yerinde bir tane kod var. O kodu eğer erkenden girdiyseniz alabilirsiniz büyük ihtimalle. Çok geç girdiyseniz de bir şansınızı deneyin. Buradan ödeme koduna girip buraya yazarsanız direkt hesabınıza o bugün hangi kahramanı attıysam şu an belli değil. Onun için söylüyorum. Onun deneme kartına erişmiş oluyorsunuz. Bu şekilde. Şimdi geçebiliriz. Güzel bir etkinlikti. Anime kostüm, animeyle pek aram yoktu dediğim gibi ama izledim yani son zamanlarda birkaç tane anime. O yüzden hoşuma da gitti. Bu tarz seriler güzel. Buradan veriyor bunları. Biraz artınca, gün gün gelince verecek galiba. Bu şekilde yani büyük ihtimal bir daha da bu kostüm şeyi zaten gelmez markete. Eğer bu animenin hastasısıysanız almaya çalışın, alabilirsiniz diyerekten de videoya geçelim. Kostüm bu şekilde. Saçları böyle jöleli, dikik mikik, kirpi gibi. Bu ne kardeşim? Ha? Biraz düzgün ol. Allah Allah. İnsanların içine çıkıyorsun. Saçını başını düzelt. Pijama giymişsin bir de mavi mavi. Lacivert mi desek? Neyse. Boş yapmayalım da şimdi oyunumuza bakalım. Normalde orta koridorda oynuyorlar da hiç uğraşamam. Ben ormancıyım aga. Çünkü birkaç defa yenildim bugün. Şunu hemen vursan kanka, ormancı gelmeden bir almaya çalışsak. Şans eseri bende kaldı yani. Niye yardım etmiyorlar acaba? Neyse. Vardır herhalde bir bildikleri. Şimdi bu iki arkadaşı buradan keseceğiz de. Dur bakalım. Nasıl keseceğiz? Şunu atıp şunu da şöyle yaptık mı? Keseriz. En çok bu kostümü beğenmiş galiba bu animeyi izleyen arkadaşlar. Öyle duyduk. F'sini attı. Şunu bir kesmeme müsaade et. Bir tur daha level alalım.
Güzel. Gölgesine geri dönecek. Oo, güzeldi. Ya sen... Ne diyeyim sana ben çocuk ya. Ne diyeyim sana ben Yiğit? Kaplumbağa var. Dön kaplumbağaya. Oradasın diye arkaya gidiyorum. Adamı bırakıyorsun gel oradan çıksın diye ya. Tırpanın şu ilk yeteneği çok bufflandı arkadaşlar. Buff şeyden sonra. En sonki güncellemeden sonra. O yüzden şu anda oynanıyor zaten. Hızlı hızlı şuna vurun. Hayabusa gelmeden alalım. Güzel. Gel benimle. Azıcık agresif oyna. Çaldırmayalım şunu. Önce şu ikili ormanları alalım. Pençemiz gelince tekrardan oraya geçeriz. Esmeralda orada birini bekliyor. Oh, boşa kaçtı ya. Güzel. Saldır. Gel abi gel. Gel agresif oyna gel. Önce bunu alırım ben. Bekle. Sakin ol. Onu alırız. Kes. Kes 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 kes. Güzel. Tam olarak hala göremediniz, anlayamadınız bu ilk yeteneğin vurduğu hasarı ama fark ettiğiniz anda ne kadar fazla vurduğunu göreceksiniz. Freya 4 defa düştü. Güzel. Sarısı var. Biraz zor olur. Aa, bizim çocuk gelmiş karşıya. Bak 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 hasara bak. Çok iyi. Girmeye devam et ormanlara. Yok abi ya vallahi midde falan çekilmiyor yani. Tanıdığın adamlarla girmiyorsan orman alıp taşıyacaksın. Kendi adıma konuşuyorum. Cidden çekilmiyor. Bak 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 hasara bak. Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçtığını da söyle de. Boom. Güzel. Ona göre hamle yapalım kardeş. Kostüm nasıl arkadaşlar? Sevdiniz mi? Kaplumbağa istiyoruz. Güzel. Şimdi hemen gölge bıçakları zaten. Vur, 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 Vur. Bir tane daha. Yeteneğini birazcık daha hızlı atsa çok iyi aslında da. Güzel. Çok güzel komboladık da. Ölür mü o çocuk? Ölmez büyük ihtimal. Güzel. Şu an çok sağlam takım oyunu dönüyor. Güzel. Hemen bir tur buff'lara dönsek iyi olacak galiba. Mavi güçlendirmeyi sen rüyanda alırsın sadece. Hemen redeme geçiyorum. Allah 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 Allah. Ne kadar öndeyiz? <laughs> 6000 altın öndeyiz. Defleme şansları da pek yok. Freya'yı çok erkenden çekti. İşte aklı başında bir adam gelince de alıyor karşısına Esmeralda'yı. Sonra hiçbir şey yapamıyor adamlar. Yapabileceği gerçekten hiçbir şey yok. Baksana şuna. Bu ne abi? Hı? Ona erişemeyiz. Zor biraz. Ah be. Bunu kesemedik. Sarısı var büyük ihtimalle. Güzel. Yokmuş. Bu ne yapıyor lan? Bu harbi kötü ya. Bakalım. Hadi be. Ondan çıkmasa ölüydü ya. Tüh. Mavimden uzak dur. Yeltenme bile. Mavi bana da lazım. Güzel. Normalde bunu midde oynuyorlar. Ama bence Q'su bu kadar güçlüyken şu anda orman ya da koridorda oynamak çok daha mantıklı. Çok fazla hasar çıkartıyor gerçekten. Geçen gün ben de birinden tek yiyerek öğrendim yani bunu. XP koridorunda oynuyordum. Ne oynuyordum? Yin oynuyordum galiba aynen. Adamı bir kere kestim. Devamında bir daha adam bana hiç ölmedi bile yani. 8 Lord'u alır bitiririz diye düşünüyorum. Yine ilk maç kolay oluyor. İkinci maçta Allah yardımcımız olsun. Bakalım. Güzel, bu da bitti. Adaletten önce kar sopası daha iyi olacaktır.
Ne yazık ki erken attığım için sıkıntı oldu. Öldü.
俺は強くなる。
Güzel. Attı oraya. Biri olabilir orada. Yokmuş.
因果応報は全自動で悪人
Onu kestik de. Keriye dikkat etmedim ya. Hasarı zaten ondan yedik ilk başta. Lunox'un hasarı kendi başına şey değildi. Tehlike değildi ama üstüne o da eklenince sıkıntı. Güzel. Düşürdüler. Kesebilir mi? Büyük ihtimal. Aha açtı ama. Kesemedi. Hadi çok şanslısın. Çok iyi. Güzel. Şu kar sopasını hemen yapmak lazım. Ben şeyin durumunu merak ediyorum Freya. 1.8. Yansıma zırhı çıkmış. Neden? Neden yani agam? Şu an sen savunma itemi çıksan da bir işe yaramaz ki. Sen saldırı çıkıp hasar vurmaya çalışacaksın. Karşında senin Edith, Julian ve Esmeralda var.
感情が
Yani sen neyle karşılık vereceksin tam olarak oraya? Yansıma zırhıyla mı? Ha, Claude düz vuruş atıyor. Bu mu yani? Mantıksız. Şu yansıma zırhını ben sevemedim bir türlü ya. Vur bakalım. Level almam lazım.
のみが平等に与えられている。
Kar sopasını bitirmem lazım. Level diyorum. Şu mesafeleri çok kısa ya. Kahramanı içeri sokmak istiyorlar da işte içeri girince de abi yatıyoruz ondan sonra aşağı. Buradan dönmeyecek gibi fight. Lord'dan mı dönecek? İyi hasar vurmuş bu arada.
性別も知らず恵みなんて名前をつけた父親。今もどうか堂々と生きている。
Güzel. İçeri atlasam belki hasar çıkardı ama geri de ölmemiş. Keserlerdi. Ama burada vursaydım hepsine o can da bayağı iş yapardı yani. Tuttular. İyi oynadılar. Ve tuttular. Bu kadar basit. Ama devam etmeli miyiz? Dur bakalım. Güzel. Canlarım iyi doldu.
自分の良心に従ってほしい。
Bu sefer fiskesi yok arkadaşımızın.
Girsem bir hasar vurabilsem parçalayacağım orayı da. Giremiyorum ki. Güzel. Midi açmamız lazım. D. Ölmedi. Öldü. Geri geliyor. Bir tur bekle.
因果 応は全自動ではない。悪人は法の下で初めて
Bitirmek istemiyorum. Birazcık uzasaydı be. Keyif alıyorduk. Vurmasın. Vurursa can yakar. Lunox geldi. Lunox'a dikkat. Lord var, çıkalım.
恵みなんて名前を。
Niye çıkmadık? Ay, ay. Biraz ya abi bakın. Derdimi anlatayım. Hak verin. <laughs> Bak. Hard maç her zaman gelmiyor. Şu an mesela karşıda çok sağlam oyuncular var. Gerçekten var. Ama bazen oyun eşleştirme sisteminde bir tane bile kırık olduğu için olsa bile sıkıntı olacağı durumlarda oyunlar hard geçmiyor. Ya da pikler bazen işte o an dikkatsiz oluyorlar ya da birisi iyi pik atıyor falan. Yani hard adamlar olsa bile hard maçlar dönmediği olabiliyor. Bariz üstünlük kurduğun oyunlar olabiliyor. Öyle olunca video keyifli olmuyor. Onları her zaman bulamıyorsun. Bugün bu 10. maçım, artık canım çıkacak yani video çekeyim diye. Bir yandan yani özel paylaşacağım ama taşınacağım ya, ev bakmam lazım. Beni bekliyorlar ev sahipleri falan. O yüzden ben de oyunları uzatmaya çalışıyorum bazen böyle. De işte seni kesmem lazım. Gelmeyeceksin değil mi? Aha. Kesiyormuşum lan çocuğu. Şu an bitirebilir miyim? Bitmedi. <laughs> Ya işte öyle yani. Çünkü şimdi çıksam bir el daha oynayamayacağımdan o kadar eminim ki. Bu sefer video geç kalıyor. Bize ne lan, bizi ne alakadar eder bu durum diyorsanız da haklısınız. Canınız sağ olsun.
İşte dün çekemedim video. Bugüne kaldı. Bugün de işte her zaman istediğin kahramanı alamıyorsun. Mesela ben bugün Julian videosu atacağım ama bugün ben 4 kere Xavier videosu denedim aslında. Ya. İkisinde bronz aldım, birinde gümüş aldım, birinde altın aldım. Üçünü kaybettim. Sadece altın aldığımı kazandım. İşte böyle şeyler de oluyor yani. Çünkü sen gidiyorsun, adam 2 tane suikastçı çekiyor. Ben gidiyorum şey alıyorum. De bitirmediğimiz için. Pişman. Oo, bitti oyun. Dönmen lazım. Güzel. Güzel. Neyse ki herkes satıyor da. Kaybediyorduk az daha oyunu uzatacağız diye. Kimse yok mu la arkamda? Kendi ellerimizle adamları hard maça çevirdik. Oğlum öldün lan. Hah. Tuttu. O kaçar oradan ya. Kaçamadı. Hadi kaçtı. Hadi cana bak. Misillemen yok mu? Esmer şu anda güçlenmiş bayağı ya. Freya ne yapıyor arkada? Güzel. Zest onu kesti. Lord var. Bir de şimdi tamam mı? Her kahramanı bir şekilde oynuyoruz mu oynuyoruz da. Yani şu maçın hakkı mesela işte kaç dakikaydı? 9-10 dakikaydı. Kule oynayıp bitirmeyi oynasaydım bitecekti zaten. Erken oynuyoruz zaten bir şekilde kazanıyorsun. Genelde yani. Çok büyük bir aksilik olmuyorsa. Ama işte bazı kahramanlara, mekanik kahramanlarda özellikle ilerleyen oyunda iş yapman için birazcık tecrübeye ihtiyacım var. Yani benim Julian'la 7 maçım falan vardı yani bugünkü attıklarım hariç. Ha, bu ilk Julian maçım da değil bu arada ha. Öldüm. Ama Lunox'u keserseniz iyi bir takas olur. Fiskesi var mı? Tamam güzel. Lunox'un düşmesi yeterli. Ben olmasam da oraya kazanırsınız. Ben görevimi yaptım. Doğru pençe attım. Lord'u aldım. Claude yok arkanızda ama. Esmer. Oğlum Esmer niye hasar yemiyor ya? Hiç büyü savunması yok ki. Full fiziksel savunma çıkmış. Claude.
Ah be oğlum. Keşke sen ölmeseydin. Oyun yine bitmeyebilir bu arada. Lord güçlü. Ama Lunox doğacak şimdi.
気を失ってる。
Ultisi yok. Zesk orayı bayağı vuracaktır. Beyza Fox atsanız bile biter şu anda. Oynamayalım mı? Hı? Vursak bitmez mi? Satacağız galiba. O değil de uzasın diye bitirmediğimiz oyunu kaybedersek bize yazar ha. Harbi bize yazar.
不平等な与えられる。
Çünkü her türlü atarım bu videoyu. O keyifle izlediğiniz maçlar her zaman ne yazık ki çıkmıyor işte. Problem orada zaten. Olmuyor yani. Bu buradan stack kasıyor. Daha bir farm'a ihtiyacım yok aslında. Niye orman dönüyorsam?
自分の良心に従って人を助ける。
Claude düştü bu arada. Hiç iyi değil. Esmer de gidiyor. Böyle giderse kaybedeceğiz galiba. Şu Lunox'u tekleyebilirsem. Gelir mi ki buraya?
因果応報は全自動ではない。
Çık abi.
悪人は法の下で初めて。
Tapın bir tur itilmesi lazım. Bir savunma itemi şu anda çıkamam.
悪人は 嫌いだ。
Gördü değil mi?
更地みてえな想像力と感じて。
Dönmedi adam. Herkes ayakta. Fiske atacak.
人間の負の感情が呪いの源に
Güzel. Bizden iki kişi öyle farkındayız. Hayabusa yukarı çıkmış olabilir. Ve ultisi dönmüştür yani. Ve benim karsopam yok. Nasıl yapalım? Tek atıyor direkt. Ve yanlış oynamıştım bu arada ben. W'yu geliştirmem gerekiyordu.
İşte bak mesela maç ne güzel maç oldu değil mi? İşte ama böyle olmuyor yani her zaman. Çıkmıyor. Her zaman çıkmıyor.
消えた効果。
Çok ezdiğim maçları da sevmiyorsunuz yani. Ben...
感情が呪いの源。
Uf. Devam et. Güzel. Hemen Lord. Hemen Lord. Neredeler? Bir görelim.
親知らず恵みなんて名前を付けた父親は今もどこかでのうのうと生きている。
Gel. Ya da gelme abi. Claude'suz nasıl keseceğiz biz burayı? Niye bastım ki? Ne alakası var Allah aşkına ya. Resmen ölümü hak ettim ya. Base atmam lazım. Ve şu an oynamamız gerekiyor. Oo bitti. Devam. Bitti bitti. Tamam tamam. Uzadığı kadar uzadı yeter. Allah aşkına yeter. Bu kadar aksiyon yeter benim için. <coughs> Koş base'e vur.
平等な現実のみが平等に与えられる。
Çok iyisin be oğlum ya. Çok iyiydi. Güzel. <laughs> Ne tarz yorumlar gelecek bu maçı çok merak ediyorum ama kaybetsem gerçekten bana yazacaktı yani bu oyun. Çünkü bilerek bitirmedim, vurmadım. Çoğu yerde işte bir şeyler oldu yani. 12 puan verdi, güzel. MVP'yi de almışız. Allem ettik, kullem ettik. Bir şekilde aldık. Umarım keyif almışsınızdır arkadaşlar. Yarınki Xavier videosunda da görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Julian'ı banlayabiliyorsanız banlayın. Nathan'ı banlayabiliyorsanız banlayın. Edith'i banlayabiliyorsanız banlayın. Banlamıyorsanız, alıyorsanız da tank olarak değil XP koridorda oynayın ve ilhamla oynayın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.